Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kameramızda
Bugün sizlerle yeni kameramızı tanıtacağız arkadaşlar. Aslında böyle bir kutuda gelmiyor arkadaşlar. Evet ama bu kutuda geliyor da yani daha kutusu var da biz kaybettik arkadaşlar.
yani kayboldu kutusu.
Yani kayboldu evet. Arkadaşlar kameramız böyle. Piranha'nın açıdan 1125. <laughs> Ben de okuyamıyorum arkadaşlar. Full HD yani 1080p HD arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bunun şey özelliği de var. Suda da bunu kamerada çekimler yapabiliyorsunuz. Bu da suda çekimler yapabileceğiniz zaman
Evet arkadaşlar şöyle suda çekim yapmak istediğin zaman arkadaşlar şöyle göstereyim. Şöyle bunu tripod değil o.
tripodu da var. Ne?
Bisiklete sabitlemek için.
Biz bunu tripod gibi kullanacağız ama.
Arkadaşlar şöyle bir dakika ters taktım. Şimdi bunu böyle takıyorsunuz arkadaşlar. Arkasından kapatıyorsunuz. Ondan sonra buradan yanlış yaptım. İlk önce buraya koyuyorsunuz. Sonra da arkadaşlar şurayı indiriyorsunuz ve artık kapandı arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi açalım kamerayı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar açıldı kamera. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kamera açıldı. Şöyle.
Ver abi ver.
Kamera bence çok güzel bir kamera.
Çıkart ondan. 100 liralık arkadaşlar bu arada A101'den aldık.
Evet arkadaşlar A101'den aldık.
Ver ver ver.
100 liralık.
Kapatmasana.
Ver aslanım. Açma açma açma.
Dur.
Arkadaşlar bu da kafaya takmak için arkadaşlar. Bu da kafaya takmak için ama bize parçası eksik geldi arkadaşlar. O yüzden biz yapamadık o zaman.
Evet.
Arkadaşlar bakın arkadaşlar bunu tripod olarak kullanabilirsiniz. Mesela biz öyle yapacağız.
Öyle yapıyoruz.
Yani buradan da birazcık kayıt alalım.
Videoda gösteririz.
Videoda gösteririz arkadaşlar.
Ver bana. Arkadaşlar bir de
Artık arkadaşlar videomuzu bunlarla çekeceğiz.
evet.
Ama arkadaşlar sesi birazcık kötü geliyor. Şöyle göstereyim ben size kamerayı. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Beni de göster. Şimdi buraya bakalım. Arkadaş sesi çok fazla gelmediği için bağırıyorum.
Onda öyle bir sıkıntı yok arkadaşlar.
Ama biz bunu neden aldık? Arkadaşlar çok fazla şey oluyordu.
Depolama alanımız yok arkadaşlar.
Bir de kamera da kötü bu telefonun kamerası.
Evet arkadaşlar kameram kötü yani.
Telefondan çekiyoruz bu arada. Şimdi öğrendiniz zaten.
Aslında bir dakika şu neredeydi? Heh, şu.
Bu ne işe yarıyor abi? Bir şunu tanıtır mısın? Bu nerenin?
Ama o kafaya takmak için arkadaşlar.
Evet. Kafanı neresi oluyor?
Yani şöyle takmak için. Kamerayı şuraya sabitliyorsun. Buraya değil de yani başka bir yere sabitliyorsun kamerayı. Oradan da oluyor. Kapatalım kamerayı.
Çekim aldık.
Arkadaşlar yani kameraya şunu koyabilirsiniz altına. Hatta direkt şöyle yapın. Ver Hasan.
Şunu yine dur.
Hasan ver. Hı. Arkadaşlar şöyle. Taktınız mesela buna. Böyle koyduğunuz kamerayı böyle video çekebilirsiniz arkadaşlar. Bir dakika ters taktım.
Şunu şunun altına.
Öyle olmaz o. Bakın arkadaşlar böyle rahatlıkça böyle video çekebilirsiniz arkadaşlar.
Ver ver.
Ama tek sıkıntısı sesi fazla gelmiyor arkadaşlar. Yani şurada gördüğünüz gibi minicik bir hoparlörü var arkadaşlar.
Evet. O yüzden
Göremediniz ama bir şey olmaz.
işte arkadaşlar o kadar küçük. Arkadaşlar mesela video çekiyorsunuz. Kamerayı sabitlemek istiyorsunuz. Ayak böyle koyuyorsunuz. Merhaba arkadaşlar filan işte. Böyle video çekebilirsiniz.
Evet arkadaşlar şuradan da bağlama çubuğu görüyoruz.
Ve arkadaşlar yani tavsiye ederim. Çok güzel bir kamera.
1080 HD.
Evet.
Bunu da gördünüz arkadaşlar az önce. Yapmazsan öyle.
Dur dur. Bakacağım.
Aslında kameraya geçelim mi?
Geçelim.
Evet arkadaşlar biz kameraya geçiyoruz. Evet arkadaşlar geldik.
Şu anda kamera.
Bu şu anda arkadaşlar kamera. Yani sesimiz fazla gelmiyor olabilir. Ama arkadaşlar aynen.
Şu anda bağırıyoruz yani.
Mikrofonumuz olmadığı için arkadaşlar. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da suyun altında tutuyor. Söylemiştik değil mi Aslan?
Evet. Arkadaşlar
Bu da suyun altında tutuyordu arkadaşlar.
bu videoda bu kadar olsun mu?
Şu anda kameranın görüntüsü kötü olabilir ama yani güzel de olabilir arkadaşlar. Bu videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.